Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim ecma'in. Değerli kardeşlerim, bu geceki sohbetimizin konusu ahir zamanda insanların en çok içine düştüğü durum üzüntü, keder, depresyon, sıkıntı, daralma vesaire bunalım psikolojisi dediğimiz bu konuda sünnete olan dualar vardır. Hazreti Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'den gelen duaları hafife alan veya inanmayan açıkça eğer ilmiyle yapıyorsa küfre düşmüştür. Eğer cehaletinden yapıyorsa tevbe etmesi gerekli. Üzüntü ve keder, depresyon, sıkıntı gibi hastalıklar için Peygamber aleyhissalatu vesselamın bizzat dilinde bazı duaları sizinle paylaşacağız. İnşallah bu tür sıkıntıları olan kardeşlerimiz bu duaları günlük, illahi şart değil insan düşmesi. İllahi insanın bir depresyona veya sıkıntıya, kedere, üzüntüye düşmesi önemli değil. Yani bunlar pek fazla dikkate alınacak konular değil. Çünkü insanın iç dünyası temiz olduğu zaman dış dünyası gerçekten güzel olur. Sıkıntı en çok neye insana musallat olur? İnsan yaptığı günahlar, ruh bunu kabul etmiyor. Çünkü yaratılış itibariyle ruh sade yaratılmış. Safi demek yani. Safi olarak yarattığı için günahlar işlendiği zaman ruh bir daralma hissediyor ve bedene bir rahatsızlık iletiyor. Aynı radyasyon enerjisi gibi. Onun için insanlar eğer bir depresyona düştükleri zaman öncelikle tevbe-i nasuh yapsınlar. Tevbe-i nasuh çok önemli. Çünkü günahlar bedeni rahatsız etmeye başlıyor. Beden kabul etmiyor. İnsanın nefsi kabul edebiliyor ama beden ve ruh bunu kabul edemiyor. Çünkü yaratılış itibariyle Allahu Azze ve Celle Kur'an-ı Mubin'de insanları en güzel şekilde yarattım emriyle bize beyan ediyor Tin suresinde. Allahu Azze ve Celle karşı bir hakaret olur. Yani bir isyan olur. Onun için üzüntü, keder, depresyon, sıkıntı anında hangi dualar okunmalı? Ve bu duaların tesiri büyüktür. İnşallah bunu okuyanlar sıkıntı, vesvese, üzüntü, depresyon, psikolojik sorunları olanlar bu duaları okusunlar. Rabbimin izniyle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem nasıl bunu tavsiye etmişse inşallah sünnete itimat ve itaat ederek inşallah bütün dertlerinden yani sıkıntılarından kurtulacaklardır. Aleyna aleyküm selam. Bazı dualar edin. İsterseniz dinleyerek yazabilirsiniz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bizzat üzüntü, keder, depresyon, sıkıntı, daralma, psikolojik sorunları olan bu duaları günlük olarak istedikleri kadar okusun. Belli bir sayısı yoktur. İstedikleri kadar okusun. Ta ki işleri ve bedenleri, kalpleri ferahlayana kadar. Ve bu dualar, birkaç tane dua var. Onları sizinle paylaşacağız. Dilerseniz sadece dinleyerek okuyabilirsiniz. Eğer bunu yapamıyorsanız kesit kesit arayla videoyu dinleyip durdurup, bunu yapamıyorsanız dinleyerek kendinize dua edebilirsiniz. Estaizu billah, Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme inni abduke ibnu abdike ibnu emmetike nasiyeti biyedike madin fi hukmuke adlun fiyye kadauke es'eluke bi kulli ismin huve leke semmeyte bihi nefseke ev enzeltehu fi kitabike ev allemtehu ahaden min halkike ev ista'sarte bihi fi ilmil gaybi indeke en tec'alel Kur'ane rabi'a kalbi ve nûre sedri ve celâe huzni ve zehâbe hemmi. Manası şudur değerli kardeşlerim. Ey Allah'ım, ben ancak senin kulun ve kulların olan ana ve babanın evladıyım. Her şeyim yedi kudretindedir. Benim için geçerli olan ancak hükmündür. Şüphesiz ki hükmünde adalettir. Bütün isimlerini şefaatçi kılarak senden dilerim. Talebimi sana arz ederim. Evet, kendini isimlendirildiğin, kitabında bildirdiğin, yaratıklarından herhangi bir kimseye öğrettiğin veya gayb aleminde kalmasını tercih ettiğin isimlerinle Kur'an'ı gönlümün baharı, göğsümün nuru, hüzün ve kederin kalkmasını vesile kılmanı dilerim. İmam-ı Ahmet Elbani olarak bu sahih olarak beyan etmiş. Yani hadiste gelen bu duanın sahih olduğunu beyan etmiştir. İkinci dua. Allahümme inni e'udhu bike minel hemmi vel hazeni vel aczi vel Allah'ım gaile, keder ve elemden beni taatten alıkoyacak, acizlik ve tembellikten, cimrilik ve korkaklıktan, borcun belimi bükmesinden ve insanların bana galip gelmesinden sana sığınırım.
Buhari hadisinden geçmektedir. Aynı şekilde Fethül Bari İbn Hacer Eskal'ın kitabından da geçiyor. 11. cildi 173. numaralı hadiste geçiyor. Ve üçüncü dua, üzüntü ve keder, depresyon, psikolojik sorunları olan aynen bu duaları devamlı sürekli okusun. La ilahe illallahul azimul halimu. La ilahe illallahu rabbul arşil azimu. La ilahe illallahu rabbus semavati ve rabbul arşil kerim. Manası azim ve halim olan Allah'tan başka ilah yoktur. Arşın yüce Rabbi olan Allah'tan gayri ilah yoktur. Göklerin ve arşın kerimi Rabbi Allah'tan başka ilah yoktur. Buhari ve Müslim'den bu sahih hadis dua olarak geçmektedir. Ve dördüncü dua. Allahümme rahmeteke ercu fela tekilni ila nefsi tarfete aynin ve eslih li şe'ni kullehu la ilahe illa ente. Manası Allah'ım rahmetini dilerim. Göz açıp kapayıncaya kadar da olsa beni kendime, nefsime terk etme. Bütün işlerimi düzelt. Senden başka iltica edilecek ilah yoktur. Beşinci dua. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Hazreti Yunus'un duasıdır değerli kardeşlerim. Ve bu duayla ilgili uzun bir hadis-i şerif vardır. İnşallah onu başka zaman işleyeceğiz. Bu duanın ehemmiyeti ve önemi, sırrı hakkında detaylı bir video hazırlayacağız. Altıncı dua. Allahu Allahu Rabbiye la uşriku bihi şey'en. Bunu en az günde okuyabiliyorsak 99 defa bu dua. Çünkü kısa olduğu için tesiri bedenimize ve ruhumuza etmesi için. Allahu Allahu Rabbi la uşriku bihi şey'en. Manası Allah Rabbimdir. Evet, hiç şüphesiz Rabbim Allah'tır. Ona hiçbir şey ortak koşmam. Ebu Davud ve İbn Mace'den geçen sahih bir hadisle Peygamber aleyhissalatu ne zaman iltica ve ittiba yaparsak o zaman kurtuluşumuz Allah'ın izniyle gerçekleşecektir. Dua müminin silahıdır. Çünkü dua silahu müminin. Hadisi şerif sahih bir hadistir. Dua müminin özü ve silahıdır. Aynı şekilde Selahaddin Eyyubi Kudüs'ü fethetmeden önce ordusunu hazırlamış. Bütün teçhizatlar hazır. Her şey, askerler dahi moralleri çok güzel.
Selahattin Eyyubi orduda büyük bir eksiklik var diyor. Bütün alimleri topluyor. Kudüs'ün fethine gidecek. Evet, bütün alimleri topluyor, diyor ki geride kalanlara, mazlumlara, yaşlılara, çocuklara ve kadınlara söyleyin ki dua ordusu olmadan silah ordusu yetersiz kalır. İşte onun için biz dua diyoruz. Dua müminin Hazreti Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselamın dilinden gelen sahih hadisle "Dua silahu müminin." Dua müminin silahıdır. Kullanılmasını bilmesi lazım. Silahı nasıl kullanmasını öğrenmişsek aynı şekilde duanın nerede ve ne zaman kullanacağımızı iyi bilmemiz lazım. Onun için dua müminin silahı, özü ve kuşatıcısı olmalı. Çünkü dua Allah'a yalvarmaktır. Dua Allah'a yalvardığımız zaman Rabbimizin sesimizi zaten her zaman duyduğu aşikardır. Rabbim her zaman duaları işiten, kullarını gören, yaptıklarını bilendir. Onun için Allah'ın isimleriyle dualarımızı yapalım. Allah'ın isimleri hürmetine. Hazreti Nebi sallallahu aleyhi ve sellem gelenden bir hadis-i şerif İbni Abbas rivayet ediyor. Hazreti Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bir gün mescide, ey ashabım, biliyor musunuz bazılarının duaları neden kabul olunmuyor? Ashab tabii ki şaşkın bir halde Hazreti Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve selleme bakıyorlar. Neden ya Resulallah diye sordukları zaman Hazreti Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem buyurur. Çünkü dua etmeden önce peygamberinize 3 defa salatu selam getirin. Duanızı bitirdikten sonra aynı şekilde yine 3 defa salatu selam getirin. Ve yine Evliyaullah'tan gelen bir aynı şekilde sahih hadise intiba olan, aynı şekilde Evliyaullah'tan gelen dua hakkında güzel bir salatu selam tarif etmişler. Duanızın arş-ı alayı geçmesini istiyorsanız her duanın arkasında ve her duanın önünde, yani dua etmeye başlamadan önce 7 defa Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve Adem ve Nuhin ve İbrahim ve Musa ve İsa ve ma beynehum minen nebiyyine vel murseline salavatullahi ve selamu aleyhim ecma'in. Bunu kendimize adet ve virt haline getirelim. Dua bittikten sonra duamızın kabulü için Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve Adem ve Nuh ve İbrahim ve Musa ve İsa ve ma beynehum minen nebiyyine vel murselin salavatullahi ve selamu aleyhim ecma'in. İnşallah bu virtleri devam edelim. Sıkıntımızı ancak duyacak olan Allah'tır. Sıkıntılarımızı Allah'tan isteyelim. Sıkıntıların giderilmesi için Allah'a yalvaralım. Çünkü bizim gideceğimiz tek bir kapı var. O da ilahi adaletin kapısıdır. Ondan isteyelim ki Rabbimiz bizi başka yere muhtaç eylemesin. Allah'ın rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun. Geceniz ve gecemiz mübarek olsun. Allah'a emanet olun.